Evet, beşinci soruda şunu sormak istiyorum. Hani bir de fedai meselesi var. Hasan Sabbah'ın kurduğu İsmaili Devleti var. Bu çok tartışılır. Bu Hasan Sabbah ve İsmaili Devleti'ni biraz bahseder misiniz bize?
Hasan Sabbah meselesi çok tartışmalı bir mesele.
Evet.
Ve içerisine o kadar çok manipülasyon diyeyim artık girmiş ki, yani o kadar çok doğru yanlış bilgi birbiriyle karışmış ki bunu birbirinden ayırmak artık çok mümkün gözükmüyor. Ya siz ne kadar gerçeği anlatırsanız anlatın efsanelerden arındıramazsınız. Ama efsaneleşmiş tarafı tabii romanlara konu olmuştur.
Evet.
Biz de o efsaneleşmiş tarafını kullandık kısmen. Hasan Sabbah iyi eğitim almış. Rivayete göre Selçuklu Sarayı'nda da bulunmuş birisi. Daha sonra Şiilik öğretisinden çok etkilenmiş. Tabii o dönem Doğu ve Batı kültürlerinin, fikirlerinin birbiriyle kaynaştığı, karıştığı bir dönem. Yani dine felsefenin, felsefeye dinin karıştığı bir dönem diyelim.
Evet.
Dolayısıyla Hasan Sabbah iyi eğitimli, aynı zamanda da iyi bir demagog. Dolayısıyla Nizari İsmaililiğin, yani İsmaili Şia'nın bir kolu olan İsmaili'nin bir başka dalında, alanında ustalaşmış ve etrafında yetiştirdiği talebeleriyle, tırnak içinde söylüyorum, dai denir onlara, daileriyle beraber davasını işte anlatmaya başlamış. Daha sonra da İsmailileri koruma altına almak adına, İsmaili devleti kurmak adına işte Hazar'ın güneyinde işte kuş uçmaz kervan geçmez dedikleri bir yerde Alamut Kalesi, meşhur Alamut Kalesi'ni, Alamut Kalesi ve çevresini kendi müritleri tarafından kontrol altına almış, yönetmeye başlamış ve kendi devletini kurmuş bir adam.
Evet, aynen.
Aslında bir devlet değil, belki bir örgüt denilebilir. İşte yine efsanelere göre küçük yaşta sıkı askeri eğitimden geçirdiği fedailerini işte haşhaşla uyutup sahte cennetlere koydurduğu, o fedailerin tekrar o cennetlere girebilmek adına ya da o cennete girebilmek adına ölümü göze alan operasyonlar yaptığı, yani ölümden korkmadığı, nasıl olsa cennete gideceğine inandığı için Ölümü göze alarak siyasi cinayetler işlediği bilinir. Tabii bu işin gerçekle efsanenin birbirine karıştığı tarafı.
Tabii.
Gerçekte böyle midir? Gerçekte böyle değildir. Gerçekte bir dava şuuru içerisinde küçük yaşta yetiştirilen ve gerçekten de şeyhinin ve inancının ya da halkının selameti için ölümü göze almış fedailerden bahsediyoruz. Bu kutsal savaşın bir tarafı, başta söylemiştim, bir tarafı Haçlı çocuk hikayesiyle başlıyor.
Hı hı.
Diğer tarafı bir fedainin hikayesiyle başlıyor. Yani ve bu iki kanadın yolları Anadolu'da kesişecek. Anadolu'da da bir dervişle karşılaşacaklar. Yani Yunus Emre misali bir derviş.
Evet.
Bizim Anadolu dervişanları tarzında bir dervişle yolları kesişecek. Böyle bir hikaye bu. Bu fedai şeyi ilginçtir. Suikast hikayeleri ilginçtir. Gerçekten de hani büyük ordulara ihtiyaç duymadan Hasan Sabbah bir takım suikast ajanlarını, hüküm tabii yetenekli insanlar, çok yetenekli insanlar, hükümdarların yanına kadar, hatta neredeyse yatak odasına kadar sokabilmiş. Yatak odasına bıraktığı zehirli hançerle hükümdarları tehdit etmiş, mesaj vermiş.
Mesaj verir.
Çok gizemli bir örgüt olarak 200 yılda faaliyet göstermiş bir, tabii kendisinden sonrakiler de bu süreci devam ettirmiş.
Evet.
İlginç bir hikaye bu. Bugünkü terör örgütleri gibi düşünülebilir. Yani bugün terör örgütlerinin kendisini davaya adamış, ölümü alan operasyonlar yapan ya da öleceğini bile bile bir takım suikastlere karışan militanları gibi düşünülebilir.
Evet. Şimdi terör örgütleri daha çok hani tamam bomba bağlar kendini patlar, suikastler, eylemler yapılır ama Hasan Sabbah'ın adamları daha çok bir gizli servis ajanı gibi, istihbarat ajanları gibi hani sessiz sakince geliyor. Mesela hükümdarın yanında geziyor, hükümdar bilmiyor bile o Hasan Sabbah'ın olduğunu.
Şimdi
13. yılda değişik bir sistemde, değişik bir eğitimle yarattığı askerler.
tabii yani şöyle, sırf bir terör örgütü ve sadece suikast yapmak için hareket etmiyorlar. Yani şöyle, yetenekli askerlerini, yetenekli askerlere ihtiyaç duyan sultanların hizmetine sunuyor.
Evet.
Öyle düşünelim.
Evet.
Yani çevresinde kaç tane devlet varsa onların hizmetine sunuyor. Bu yetenekli askerlerin o hizmete girmesi de çok zor olmuyor zaten. Yani savaşlarda ya da operasyonlarda gösterdikleri başarıyla hızla yükselip çok yetenekli oldukları için baş muhafız durumuna kadar gelebiliyorlar. Tabii baş muhafız durumuna geldikten sonra yıllarca hükümdarın en yakınında bulunuyorlar.
Doğru.
Onu sıkı takip ediyorlar. Ne yer, ne içer, nereye gider, ne zaman uyur, bunların hepsini biliyorlar. Dolayısıyla bilgi güçtür. Hasan Sabbah bütün bu bilgilerden beslenerek hükümdarları her zaman kontrol altında tutmayı başarmış bir adamdır. Yani bir anlamıyla hükümdarlar üstü bir tavır sergilemiştir. Çünkü hep onlardan bir adım önde olmuştur bu adamlar sayesinde. Hükümdarın sağ kolum zannettiği adam bir bakıyorsunuz Hasan Sabbah'ın sıkı bir müridi çıkabiliyor. Tabii vakti zamanı geldiğinde de bu mürit gözünü kırpmadan hükümdara bile suikast düzenleyebiliyor.
Hı hı. Evet. Evet, ilginç bir şey.
Bizim bahsettiğimiz Ayaz karakteri de böyle bir karakter. Ama tabii hikayesi biraz daha farklı bir yol alıyor, o ayrı.
Çok çok dediğiniz gibi hani akademik bölümü de var. Fakat akademik şeylerin içine de bir sürü atılmış komplo teorileriyle beraber çok karışık bir dönem Hasan Sabbah'ı.
Çok normal, çünkü gerçekten o dönem için düşünüldüğünde çok üst düzey bir organizasyon, örgüt.
Evet. Tabii hani diyorum yani hiç kimsenin bilmediği böyle değişik bir sistemde ya, hani ilk defa belki dünya tarihinde ilk defa böyle bir gizli servis, istihbarat servisi gibi olan bir şey yani.
Evet.
Hani 13. Yüzyılda kralların şeyleri yok. Hani teknoloji yok, bir şey yok. Hani bilmiyor Hasan Sabbah'ın adamı kim.
Evet.
Herkes çıkabilir. O yüzden değişik şeyde.
Aynen. Yani günümüzde de buna benzer olaylar işte maalesef bu bizim şey meselesinde cemaat hükümet meselesinde 15 Temmuz hadisesinde buna benzer bir hadise gördük.
Evet, evet.
Yani en yakınımıza kadar sokulmuş,
Devletin içine sızanlar.
devletin içine sızmış müritleri gördük. Bu konu da çok teferruatlı bir konu. Bu konuya zaten girersek çıkamayız da.
Evet, doğru.
Hasan Sabbah meselesi tarihte bunun ilk örneklerinden bir tanesidir. Biraz önce sizin bahsettiğiniz, adı geçti biraz önce, Tapınak Şövalyeleri meselesi.
Hı hı.
Tapınak Şövalyelerinin bile Hasan Sabbah'ın kurduğu bu örgütten ders aldığı tabiri caizse söylenir.
Doğru. Ya çünkü Tapınak Şövalyeleri Vatikan belirli bir zamandan sonra Tapınak Şövalyeleri yasaklıyor. Hani bunlar artık bize değil, Hristiyan değil.
Evet.
Onlar ne yapıyor? Onlar da hemencik kendisini gizliyor.
Tabii.
Bir devletin içine sızıyor yani. Hani Hasan Sabah misali. Zaten hani Hasan Sabbah'tan sonra yüzyıllarca bu şey örneği yapan kişiler var.
Aynen.
Mesela benim yaptığım araştırmaya göre Fethullah Gülen üst düzey yöneticilerinde orada okullarda şey Hasan Sabbah kitapları okutuluyordu.
Aynı taktik. Aynı taktikler var.
Hı hı.
Yani tabii örgütler birbirinden feyz alırlar. Devletler de birbirlerinden feyz alırlar. Tarih de buna şahittir. Şu soru sorulmuş tabii. Yani denilmiş ki kardeşim bu adam bunu nasıl başardı?
Evet.
Buna tam bir açıklama getiremeyince, yani sadece dava şuuru mu yoksa başka bir şey mi var? Sorusu sorulduğunda ortaya bir efsane çıkmış. İşte bu efsaneyi de yanlış hatırlamıyorsam Bernard Lewis,
Hı hı.
ünlü şarkiyatçı Bernard Lewis'in ortaya attığı söylenir. Bu Haşhaşi hikayesi. İşte öyle ortaya çıkmış. Yani bu nasıl olur kardeşim, bir insan ölümü göze alarak nasıl bu suikastleri gerçekleştirir sorusuna böyle bir cevap vermişler. Ama bu çok sağlıklı bir cevap değil. Ama çok tutmuş.
Evet. Ya mantıklı bir cevap değil.
Hani
Hani sadece ortaya bir uyuşturucu veya haşhaş konusunu atıyor da hani bilemezsiniz ki o dönem gerçekten haşhaş uyuşturucu var mı veya başka tarz bir şeylerle mi etkiledi insanları?
uyuşturucu madde mutlaka insanlara keyif verici maddeler var ama yani böyle bir sahte cennet organize etmek, insanları oraya götürmek, orada çok büyük, aşırı derecede bir sanal gerçekliğin içerisinde insanları bir davaya hazırlamak falan, bunlar çok fantastik şeyler yani, onu demek istiyorum.
Evet, aynen.
Bana kalırsa gerçekten de bir adanmışlık söz konusu.
Yani o haşhaş uyuşturucu meselesi hani bir teori, efsane, akademik şey kanıt olmayan, kaynağı olmayan bir şey.
Efsane. Evet.
De.